Kıymetli dostlar, yeni bir bölümümüzden, yeni videomuzdan hepinize merhabalar. Sponsorum Digifin'den indirimli, güvenli ve kolayca alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda Metin ikiye kayıt olmak için de aşağıda linklerimiz mevcut. Hadi bakalım videomuz başlasın. Arkadaşlar ilk defa uzun bir süredir işte bu hastalıktır bilmem nedir vırttır zırttırdan beri ilk defa güzel bir farm günü yapıyorum. Sabah sekizde uyandım, kahvaltımı yaptım, güne başladım. Oradan beri farmdayız. Balator farmındayız şu anda. E, dördüncü beşinci turlardayız. Devam ediyoruz. Anahtar, Balator. E, tatlı tatlı ilerliyoruz. Kaç? dörtteymişiz bu arada. Şuradan anlayabilirim artılı da. Keyifliyiz. Farmda yapıyorsan haberiniz olsun. Farmları videolara koymuyorum çok. Daha çok görmek istiyorsanız canlı yayınlara görebilirsiniz ve canlı yayın tekrarlarımız da var. Canlı yayın tekrarlarından da hani bu farmlık yerleri izleyebilirsiniz. Dostlar hızlı bir şekilde açacağım. Yüzden fazla burada sandığımız var. sekizden paramız var efendim. E, titan dioksitlerimiz de bu arada düştüler bayağı. Bir won civarı herhalde şu an titan dioksit. Hadi bakalım hızlıca açıyorum. E, yine de titan dioksit tabii ki para. Ay taşı bu arada çok para. Ay taşı şu an e, iki buçuk won muydu? üç won muydu? Neydi? Ay taşı bereketlendi. Titan dioksit e, ve ay taşı yakın gidiyor ilginç bir şekilde. Titan dioksit normalde çok fark atar. Bu arada titan dioksit fiyatı düştü dedik de çık anasını satayım yine de. Ya yine de çıkabilirsin. Yine de hani oğlum oldu lan. üç ay taşı çok iyi biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yüz elli iki yüz tane bile açtığımda bir ay taşı çıkıyordu. Ay taşı pahalandı dedim. Full ay taşı çıktı. Bu on tane de için pazar çarına aktarayım. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim bir tane ekip arkadaşımızda beş kükremeli bir zırh var. O iyileştirmeci bu arada. İyileştirmeci dostumuzun beş kükremeli zırhını alacağız inşallah. Ama ona zırh üretmek istiyoruz. Yani ona şimdi bir zırh üreteceğiz. Ve o zırha biraz artı basacağız. E, hatta on basacağız yani. Artı on bastığımızda o zırhı alacağız abi. Yani bizim zırhı ona vereceğiz. Canavar beceriyi. Ondan o zırhı alacağız falan filan şekli. Tabi bizim yeni geldiğin zırhı da artı basacağız. Efsun atacağız. altı yedi falan atacağız. Hani bir şekilde aramızda halleşeceğiz. Böyle bir açım oldu bu arada. Güzel. Hemen paramızı verelim. Arkadaşlar biraz hazırlık yapıyorum. Şey için e, yılan zırhı denemek için hazırlık yapıyoruz. E, birazcık hazır aldım cilaları. beş tanesini iki yetmiş sekizden aldım. Bir birazcık şimdi elimde para geldi. Bir şey yapacağım. iki yüz tanesi, iki yüz tane diyorum. yirmi tane de altı onu açacağım. iki tane çıkması lazım. Hatta üç mü çıkması lazım? Almayayım mı ya? üç tane çıkmaz ki. Hadi bir alıyorum. üç tane çıkması lazım arkadaşlar. Son üç tane kaldı. Bence çıkmayacak bu arada. Bence bir tane bile çıkmayabilir. üç tane cila lazım arkadaşlar. Bir tane çıktı. Bir tane çıktı. Kuşak gelirse, kuşak dört ton biliyor musunuz arkadaşlar? Yani eğer kuşak gelirse zarar yok. Ciddi söylüyorum, zarar yok kuşak gelirse. Arkadaşlar bu geçerse zarar olmuyor. O yüzden zarar etmeyeceğimizi düşünüyorum inşallah.
İnşallah demiştik. Zarar etmiş olduk. Tamam, eyvallah hocam. Teşekkürler güzel oyunum benim. Bunu da yine dört won saymayız da. Yani bir, bir won sayarız. iki won da buradan iki won zarar olmuş oldu. Zırh neden deniyoruz adlı başlıklı e, şeyimizi, durumumuzu anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi bizim bu zırhımız biliyorsunuz V S'lik bir zırh. Büyü hızı almıyoruz. Şimşek almıyoruz. beş kükreme almıyoruz. Büyü S T R almıyoruz. Bu zırh artı dokuzda kaldı, artısını basmıyoruz. İnanılmaz kötü bir yerde kalan bir zırh arkadaşlar. Ee, burada Hilmimizin, bizim kendi ekibimizin, canımız, dostumuz, e, ciğerimiz, Hilmimizi zaten bilenler bilecektir. Gördüğünüz gibi beş kükremeli bir ürünü var. Ee, büyü, büyü hızı, H P falan da getirmiş. Üst hepsini bu arada yeni gördüm. Şimdi biz bu itemin bu arada defansı berbat arkadaşlar. Yani katarak defans dediğimiz çok kötü bir defansı var. Biz Hilmimize bir zırh yapacağız. Artı on, bir Efsun altı yedi falan filan yalandan, e, o şekil. Bu ürünle e, takaslayacağız üretebilirsek. Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani farmlık bir zırh, V S'lik bir zırh gibi olacak. Bu zırha da kıyamıyorum. Ee, uğraşsan hiç gelmeyecek savlar. Yani bu item yüz kayıp yiyebilir arkadaşlar. O yüzden değişmez. Bu da duracak. Dediğim gibi buna da e, Hilmime de bu Hilmi bu arada iyileştirmeci. O yüzden ona şey üretiyoruz. E, tabii iki iki üretirsem şu an onu adam eder. Yani o tarz elit bir şey üretirsek eliti adam ederiz. Üretelim de inşallah. Arkadaşlar mekanda online'ız. Chat'ten, M F M'den, kankamdan aldım D C, şeyi, D C'yi diyorum ya. D C beni andı. Geri C H beş dedi. Peki kanka dedim. Şöyle hep heykelin önünde oluyorum. Bu, bu sefer de arkasında oluyorum lan. Şöyle bir tane de Hilmim'den şu geldi. Hop. Abi yüzde yetmiş ile yanma ya. yüzde elli ile yan bari. Biraz daha yan. Lütfen biraz daha yanar mısın? beşte bir, birisi yüzde yetmiş ile. Ya yüzde elli yani bunun oranı. yüzde elli. Hani oranı bilmeyenler varsa arkadaşlar bunun oranını ben söyleyeyim. Hani bunun bir oranı var. Abi geç artık, yeter ya. Bu kadar olmaz ya. Biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar yanmazsın yani. Hani biz de burada insanız. Emek veriyoruz, üretim yapıyoruz. Bu kadar yanma yani. Para var ya burada işin ucunda. Ayıptır be. Hı. Tamam arkadaşlar, güzel geçti, kötü geçmedi bence. Taktiksel bir geçirme yaptık. Şimdi isteğimiz nedir efendim? Tabii ki beceri ve canavar. Ee, bunun dışında çok bir şey, çok bir para etmeyecektir. Beceri ve canavar para edecektir. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Zehre karşı koyma canavar. Ee, çöp. Düşüş canavar. Ee, efendim e, çöp bir ürün yine. Düşüş canavar. Evet, hepsi canavar. Canavarlar doğru. Üst kısmını beceriye çevirmemiz gerekiyor. H P canavar direnç. Bakın canavar direnç bu sefer karıştırılmasın. H P iki canavar. Evet, canavarımızdan sıkıntımız yok. Bir de bece alabilir miyiz? Kanama direnç, büyü direnç. H P yenileme absorbe. Düşüş canavar. Bece, bece istiyoruz. Bece. Canavar iki. Allah biliyor. Üstünü bilmiyoruz. Canavar bir H P. Bunun üstünü biliyoruz arkadaşlar. Ortası eksik.
H P hareket hızı. H P hareket hızı. Tek şansımız bu ürün. Ee, evet. Çöp. Çöp, çöp, çöp. Çöp, çöp, çöp. Çöp, çöp, çöp. iki iki olmadı mı bu bir anda peki? <laughs> Çok lezzetli olur. Arkadaşlar bec olsaydı aşağı canavar gelme ihtimali daha yüksek. Ama tabii ki üste bec gelme ihtimali var mı? Var. Geldik hey, heyecanlı ve eğlenceli bir ana. Beceri ise sokaklara dökülürüz. Beceri ise sokaklara dökülürüz. Hadi bakalım, dur petim burada. Petim bir git bakalım, bir artı basacağız. Güzel petim. Gelmedin mi lan bir beceri lan? He? Üstünden geçeceğim, siz bakın. Üstünden geçeceğim, siz bakın. Beceri ise uçarız. Ben bakmıyorum. Göz gördüler mi acaba? Lan beceri ise var ya. Çetin beceri mi? Değil değil mi? Be- lan beş ise ya. Gördüler mi ki? Hiçbir reaksiyon vermedi kimse. Ya zaten zordu arkadaşlar. Yani bece olsa aşağı belki canavar gelme ihtimali çok daha yüksek ama bu şekilde zor. Olmadı. Yine bir deneme, yine bir hüsran. Yani ne yapalım? Ne yapacağız bilmiyorum. Halledeceğiz inşallah. Bir gün ne zaman bilmiyorum. Yani Lucifer'dan beridir çok yükleniyor oyun bana. Lucifer'dan beri çok yükleniyor. Bir şeyler artık lütfen biraz şanslı gidebilir mi? Allah'ım. Arkadaşlar chatten akıllı bir dostum Fiko tam zamanında Ali'cim dedi bir yirmi deneme de benim var dedi. Yani bizim ürünümüz değil, Fiko'ya dönüyoruz ama hani keyifli. Ve aynı zamanda bu demirci runi ile de deneyeceğiz hepsini. Bu demirci runi'nin de gücünü görelim. Biz az önce yirmi denemede on iki tane geçirmiştik. Şimdi burada yirmi denemede e, iki tane de şaman var la üstümde. Lan Fiko iki şaman atayım mı lan? Neyse yok atmayalım adamın ürünü, biz ellemeyelim adamın ürünlerini. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. birde bir, ikide iki, üçte üç, dörtte dört, beşte beş. Ama yanma. Yanma. altıda altı, yedide yedi, sekizde sekiz, dokuzda dokuz. Bak. Yanma. Onda arka arka iki tane yüzde yetmişle. Ya ayıp ya. Ayıp ya. Oha! Abicim böyle yanamazsın ya. Sana para verip alıyoruz ya. yüzde yetmişin hakkını ver. Ee, yer bitti lan. Oğlum yer bitti lan beyler. Bunlara baktık yanlışlıkla. Bunlara baktık. Lan dur lan yer bitti. Canavar E P defans. Absorbe E P bilmem ne. Yani bok bunlar, bu işe yaramaz. Canavar da bir zaten. Tamam. Onları zaten gördük diye şey yaptım. Sürprizi kaçtı. Şöyle devam edelim efendim. İki tane daha e, şu zımbırtımızı da koymayı unutmayalım. Tık. Tok. Tok yandı bak. Tık geçirdi. Tok yandı. E, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten bakıyoruz. Hop!
Canavar düşüş. Canavarı yakalamışız. Aynı muhabbet olmasın. Bu sefer beci de yakalayalım. Bak yirmi tane daha denedik. Bir bec görelim abi artık. Yeter ya. üç yüz on yedi defanssın ya. Ya hayvan gibi üç yüz on yedi defanssın ya. Ayı. Niye böyle bok? Kötü. Bu ne? E P bu. Altı canavar olsa bile olmaz. E P canavar. Abi ne çok canavar geliyor. Hadi bir bej la. Düşüş hareket hızı. Zehre karşı koyma. Beceriye karşı koyma kardeşim. Beceriye karşı koyma. Beceriye. Yine zehre karşı koyma. Bu arada arkadaşlar bunlar bej olsa ikisi de bej, biliyorsunuz mu? Yemin ederim ikisi de bej. Bu oyunda bu bok var. Böyle arka arkaya yapar. La bir dur slotla. Düşüş canavar. dört tane kaldı ya. Fikoma mahcup etme beni oyunum ya. Fikoma mahcup etme. E P büyü. Allah'ım. Ya Fiko ya. Ya bir tane bej geldi. Hepsinde canavar var. Anasını avradını sattığımın zırhlarının hepsinde. Neyse bej gelmiş. Belki bu da bej canavardır. Düşüş. Oyun bak bu kışkırtmaya girer artık. Bu yaptığı şerefsizlik, adilik ve kışkırtmaya girer. otuz elli kırk tane zırh denedik. otuz tanesinde canavar var. iki tane bej geliyor. Onlarda canavar yok. Ya ben sana ne diyeyim ya oyun gibi. Ya ben sana ne diyeyim, şu on beş hareket hızı var ya. Bir koma ne diyeceğiz şimdi? Arkadaşlar bir süreye girmişken yine size haber vermem gereken bir durum olduğu aklıma geldi. Ee, soylu setiz. Yani bu soylu seti size demedim ama şimdi bizim kalabalık bir loncayız biz. Bazen birinde işte kahraman atıyor, soylu geliyor, görevi geldiğinde işte soylu oluyor, o oluyor, bu oluyor falan derken ortalama üç yüz won'a üç parça soyluyu attırdık diyebiliriz. Bu şekilde hesap etmek doğru olacaktır. E, böyle bir durum var arkadaşlar. Soylu, soylu, soylu. E, bu tarz bir durum var. Yine hazırlığımı yaptım. Bir tane bu arada beni buraya ne getirdi bilmiyorum ama ben bir şekilde buraya geldim. Demek ki burası on dört yeri. İtemimizin on dört yeri herhalde burası. Şöyle güzel oyunu bir buglıyorum abi. Oyunu bir şöyle iyi bir bugladım. Gördüğünüz gibi oyunu. Oyun bak kafa yedi şu an. Kendi kendine attan iniyor biniyor. Ee, basamadım orada o arada. Aa, iptal edebiliyorum lan arkadaşlar. Aa, iptal ediyorum bildiğin. Oyunu bozdum lan. Tamam bu sefer basacağım. Niye basılmıyor? İptal edemiyorum. Neyse çarımız soylu set. Arkadaşlar ürün eksiğimizi hallettim. Şimdi yapacağım aynı şeyi. Bu sefer geçecek. Bu ürün eksiği her şey, her şey bu güzel anın içinde. Her şey bu ana götürdü bizi. Ve şimdi bu andayız. Bu anın içindeyiz. Biraz şöyle bir laglayayım bineği. Dur, olmuyor. Şöyle bineği bir laglayayım biraz. Şöyle lagladım bineği. Gördüğünüz gibi in bin derken hayvan bozuldu. Ha, hemen etkiliyormuş.
Hemen etkiledi ya. Lan ne çabuk etkiledi ya. Abi çok hızlı etkilemesini tahmin etmiyordum. Ee, ruh sırtına bir gidelim. Totem orada oraya bir geri dönüş attıysa. Burada da gerçekten bakın burada da çok artı bastık zamanında. Burada yohara artısı, yılan artısı bastığımız bir bölgedir. Sevdiğimiz ve kıymetli bir bölgedir. Burada şu manzara eşliğinde bastığım bütün artılar, artı dokuz özellikle bir yılan yelpazesi geldi. Onu aklıma geldi, anımsadım. Bismillah tık! Ama kesin geçtiydi, Allah kahretmesin ya. Ya o kadar güzel bir bismillah tık boşa gitti ki. O zaman sadece tık! Bir de namgan ya. Bir de namgan deneyelim. Bir de nam, bir de bir nam, bir tane namgan. Ha, ne zor oldu namgama. Bir tane de ikinci köye gideceğim. Buradan sonra bir de sunağın önü. Bizim bölgeleri geziyoruz. Buraya da geri dönüş atalım da. Ee, gizemli sunak. Hadi bakalım be oğlum. Hadi oğlum. Bir. Ha dur, yanlış yaptım ya. Yandı da zaten. Yandı. Arkadaşlar e, Lucifer'dayız şu an. Hani bu kerpetenleri ondan gösteriyorum. İki tane burada simi, simyako var. Burada bir de şu çıktı burada bu yeşim. Biraz söktüm diğerlerini. Yeşim, tek yeşim mi koydu? Diğer hepsi mattı. Bir tek yeşim çıktı. Şimdi buradan kerpeten çıkaracağız. Kerpeten nedir? Nasıl çıkarılır? E, tık. E, tuk. E, tık. E, tuk. Şunu giyeceğiz bu var rüzgar ayakkabılar. Kuşağı da giyeceğiz. Bunu da aktifleştireceğiz. Hop. Manımıza da bineceğiz. Hop. Işınlanma yüzüğümüzde de Bakşun'a gideceğiz. Bakşun'a gideceğiz ışınlanmayla da. E, Bokşun'a gittikten sonra e, şöyle binekten ineceğiz. Yok. Bineğe bindik. Bundan indik. Ne oldu? Ne çıktı? Ha, kor değerli çıkmış. Manu'dan bir daha indik. Kor destansı. Bundan da sonuncuya da bakmıyorum. Gördüm yanlışlıkla. O B S ekranından gördüm. Şu ekrandan iki ekranım var ya. <laughs> Öbürünü de gördüm. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, o yüzden şimdi olmadı. Ee, en efsanevi Yakut mu? Nasıl yani? Bu alır bir iki üç sandık daha herhalde. Arkadaşlar oyunumuza yeni yeni şeyler geldi. Bakın buraya ekstra karakter oluşturma için şey gelmiş. Ee, yuva ekleyebileceğiz. Bakın böyle bu biraz şöyle çekileyim. Bu böyle normal. Bu böyle birazcık daha cafcaklı. Ee, bunun da bileti gelecek. App'le alacağız. Ee, güncellememiz geldi. yirmi beş nokta birin ilk günündeyiz şu an. Bugün bakım yayını da yaptım. Bir de şöyle bir nefis lokma da var arkadaşlar. Çağırdığında Pet'in X P'sini arttırmak için sağ tıklamayı kullan. Pet'in gelişimine bağlı olarak iki yüz bin X veya bin iki yüz şampiyon seviyesi. Yani burada e, bunun şampiyona geçme durumunda. Aa, bunda böyle yapmışlar bakın. Burası da yenilendi arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi potansiyel beceriler, e, buralar falan filan. Yeni şeyler geldi. E, güncellememiz.
Ben şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Cehennem Kulesi'ne gidiyorum. Dün bir dört beş kat almıştım. İnşallah katlarım hala duruyordur. Kat almaya da devam edeceğim. Arkadaşlar güncellemelerimizden biri de bakın çok değişik. Şöyle adam buraya tıklıyorum rapor et diye. Böyle rapor edebiliyorum. Etmeyeceğim tabii ki. Çünkü raporlama sistemini kötüye kullanmak ban sebebi. Arkadaşlar kırk beş ona da bir bebek aldık. Onu da göstereyim size. Büyü S T R artı şimşek. Biliyorsunuz bu tarz itemler pik hasar vurduğunda çok kıymetli oluyor. Bu çarı şu an biz kükreme oynuyoruz ama gelen bir yelpazeyi iyileştirmeye çevirebiliriz. Vesaire vesaire. Bu tarz itemler güzel oluyor. Şamanlara iyi gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza. Yakışacak, tatlı gidecek bir item. Ee, onu da söyleyeyim efendim. Şimdi çarı düzenliyorum. Kuleye gideceğim. Enerjimi vırtımı zırtımı hallettim. Ee, çok bir şeyim kalmadı. Videomu izlediğin için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir abonelik alırım. Ee, onu söyleyeyim. Bu arada hani şekerimi de merak eden varsa düşürdüm bayağı. Şekerim yüze düştü.